Çeşmenin başına bir güzel inmiş. Eğilmiş zülfünü suya düşürmüş. Mevlam bu güzeli kime yar etmiş? Gelmez olaydım güzel yüzünü görmez olaydım. Gelmez olaydım güzel yüzünü görmez olaydım. Bugün neredeyiz? Bugün Hırnaz Muargözü'ndeyiz. Burası nere? Seydikemer'e yine en sınır 5 kilometre yakın. Burası suyun çıktığı yer. Su buradan çıkıyor. Ta Dalaman'a kadar bu su gidiyor. Dalaman çayının giden suyun başlangıcı. Bir görelim bakalım dedik. Nereden çıkıyor, nasıl oluyor? Yerden gümbür gümbür gördüğünüz gibi çıkıyor. Ve buz gibi su. Görüşmek üzere.
İstersen ben çekeyim, sen konuş.
Evet, gördüğünüz gibi burada su çok. Daha yukarıda az. Oradan başlıyor çıkmaya. Burada yine aralardan sular çıkarak çoğalıyor. Aşağıya gittikçe daha da çok. Suyun sevmediği narpuz derler. Evet, gördüğünüz gibi suyu nerede acaba derseniz narpuzu görünce anlayacaksınız. Nerede su varsa narpuz da o suyu